D on altı. Cybertron'u beraber yönetebiliriz. Yapma bunu. Ne yapıyorsun?
Bitti artık D. Iacon'daki herkes gerçeği biliyor.
Ben de biliyorum. Her şeyimizi elimizden aldı. Bunu yapmam gerekiyor.
Hayır, gerekmiyor. Iacon'un yeniden inşası bir infazla başlamayacak.
O ölmeyi hak ediyor. Bunu göremiyor musun?
Biz bu değiliz. Sentinel gibi olma.
Pax, yolumdan çekilmen gerek. Yoksa seni ben çekeceğim.
D. Dinle.
Hayır.
Yo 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 yo. Neden? Neden böyle bir şey yaptın? Neden?
D. Hayır.
Seni kurtarmayı bıraktım.